Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere öğrenme aşamasında bir düz dişli çark nasıl açılır onu anlatacağız. Arkadaşlar gösterecek. Modülümüz 2.25, diş sayısı 18 olan bir düz dişli çark açacağız. Hesaplamalarımız neticesinde dış çapı 50 mm çıktı. Arkadaşımız torna tezgahında bunu 50 mm'ye tornaladı. Şimdi freze tezgahında yerine takıp dişlimizi açacak. Şimdi ne yapıyorsun? Parçamızı modül çakısına sıfırladın değil mi?
Evet.
Derinlik ne kadar olacaktı? Dişin derinliği
5,3 milimetre.
Karşıda yazıyor 5,3. Kağıdı alınca sıfırlanmış oluyor. Şimdi ne yapıyorsun? Parçanın dışına çıktın ve dişin derinliğini vereceksin. 5,35 milimetre dedin. Ne kadarını veriyorsun? Yarısını.
Düz hesap 3.
Yani yarısı civarında bir şey veriyorsun. Ayarladın güzelce tam buradan. Evet, soğutma suyu da verdik. Bir boy gittin. Birinci dişi yaptın. Şimdi ikinci dişi açmak için divizörü çevireceksin değil mi?
Evet.
Ne kadar çevireceksin?
2 tam tur 4 aralık.
Evet, ikinci dişi açıyoruz. Şimdi üçüncü diş için çevireceğiz. Evet, şimdi sanırım son dişimizi alıyoruz. Ondan sonra da yerinden çıkarıp bakalım. Şimdi kontrol edeceğiz. Arkadaşımız son dişi açıyor. Sökün parçamızı bakalım. Şimdi bakalım. Evet, dişli çarkımız açılmış. Modül 3.25, diş sayısı 18'di. Hatalı bir diş. Demek ki burada hata neden kaynaklandı? Çevirme oranından kaynaklandı. Haliyle tabii bu kullanılamaz. Ama ne oldu? Bir dişli çarkın nasıl açıldığını öğrenmiş olduk. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın.